Yüz binlerce abonesi olan YouTuber'lar hangi telefonu kullanıyor? Öncesinde videoyu beğenmeyi ve videoyu izlerken en sevdiğiniz YouTuber'ı aşağıya yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. Adam iPhone on yedi Pro Max'i almış, turuncu almamış. Tebrik ediyorum.
Abi çok şey ya. Yani çok iPhone on yedi Pro var gibi bağırıyor yani. Güzel değil yani.
Bu videoya otuz bin like üstü gelirse seninle Ocak'ta Samsung Galaxy S yirmi altı kutu açılımı yapalım.
Süper olur. Anlaştık abi.
Şu an on dört Pro Max kullanıyorum ama on yediyi alacağım.
Ya niye iPhone ya? Bunu bir açıkla artık.
Neden iPhone? Kamera çekim gücünü seviyorum, beğeniyorum. O yüzden iPhone tercih ettim.
Hangi telefonu kullanıyorsun?
Ben iki telefon kullanıyorum. Standart kullandığım telefon iPhone on iki. Bir tane oyun telefonum var. Oyun telefonumda Poco F altı galiba.
Abi şu an ilginç. Çok şaşırdım. <laughs> Peki bu hayatta en çok sevdiğin teknolojik ürün?
Otomatik kedi maması var ya. Onu çok seviyorum abi. Evde eve gidemediğim günlerde, hatta haftalarda günün üç vakti kedime otomatik olarak mama veriyor.
Hangi telefonu kullanıyorsunuz?
iPhone on altı Pro Max kullanıyorum.
Bütün influencerlar, YouTuber'lar niye iPhone kullanıyor?
Çünkü renkleri çok güzel.
Peki bir Android telefon kullanacak olsaydın hangi marka?
Ama galiba Samsung iyiymiş, öyle söylüyorlar.
Evet, S yirmi altı Ultra geliyor. O güzel bir telefon. Ne kullanıyorsun?
Abi şu an herkesin elinde turuncu portakal iPhone on yedi Pro Max.
Oğlum bu ne? Herkes ya. Bütün teknoloji editörlerinde iPhone görüyorum ben. Niye böyle?
Çünkü yeni çıktı ve hepimizin deneyimleyip video çekmesi lazım. Sonra herkes köyüne dönecek, merak etme.
Parayı bu kadar sevme kardeşim ya. Git bunu.
Oğlum iki yüz elli altı gigabayt en fakir benimdir burada bak.